Bu akşam en son görmek istediğim insan sensin desem gücenir misin bana avukat?
Gücenmem. Mühim olmasa gelmezdim.
Sabaha bekleyemez miydi?
Bekleyemezdi. Çok bile bekledi.
Bundan da bir şey çıkmadı mı?
Çıktı. O yüzden sakladım senden. Orada yazdığına göre Saadet Hanım konağın yarısını birine vermiş.
Kime?
Bilmiyorum. Ama o günlüğün içinden bu fotoğraf çıktı.
Bu benim gerçek annem mi?
Öyle görünüyor.
Nerede şimdi?
Kimsesizler mezarlığında.
Of! Bitsin diye dua ettiğin günler oldu mu avukat? Bak bugün aynı şeyi yaşıyorum ben. Benden niye gizlediler ki bunu? Niye söylemediler?
Ya bilmiyorum. Kendileri için geçerli bir sebepleri vardır elbet.
Peki Saadet Hanım konağın yarısını anneme mi bırakmış?
Günlüğün içinden o fotoğraf çıkınca ben de öyle düşündüm. Yani vasiyetin ne olduğunu sandım. Sonra tapu kayıtlarına bakınca konağın yarısının başka birine ait olduğunu gördüm.
Kime?
Bana.
Ne?
Saadet Hanım, yani üvey babaannem, benimle konuşmak istediğini söyledi. Yaşadıklarını anlattı. Benimle her şeyi paylaştı. Ve konağın yarısını bana bıraktı. Senin o peşinden koştuğun konağın yarısı artık benim Tekin Azar.